Ölen sevgili. Sabah uyandığında midesinde bir yanma hissetti. Yanmanın nedeni akşam yedikleri değil, uyanır uyanmaz bugün yapacaklarının aklına gelmesiydi. Bugün iki yıldır götürmeye çalıştığı bir birlikteliği bitirecekti. Aslında bunu yapmak da geç bile kalmıştı. Bitmeli, dedi içinden. Her gün bu tatsız uyanış bitmeli. Genç adam bunları düşünürken suratı şekilden şekle giriyordu. Süratle giyinerek dışarı çıktı. Bugüne kadar hiç bekletmemişti onu. Şimdi de bekletmemeliydi. İstanbul soğuk ve yağmurlu bir Nisan ayı yaşıyordu. Genç adam gökyüzüne bakarak iç geçirdi. Bulutlar bizim yaşayacaklarımızı biliyor. Onlar bile ağlıyor halimize. Artık Kadıköy iskelesindeydi. Birkaç dakikalık beklemeden sonra karşıdan kız arkadaşının geldiğini gördü. Şimdi midesindeki ağrı daha da artmıştı. Beşiktaş'a geçtiler. Yolculuk sırasında hiç konuşmadılar. Genç kız sevgilisinin bu durgunluğuna anlam verememişti. Nereden bilecekti bugün ayrılık çanlarının çalacağını? Beşiktaş'a geldiklerinde bir kafede oturdular. Genç kız anlamıştı sevgilisinin kendisine bir şey söylemek istediğini. "Bana bir şey mi söylemek istiyorsun?" diye sordu. Genç adam gözlerini kaçırarak evet dedi sadece. Genç kız heyecanlanmıştı. Biraz da sinirli, "Söylesene, ne diye bekliyorsun?" deyince genç adam içini çekti. Sonra "Sence biz nereye kadar gideceğiz?" diye sordu. Genç kızsa "Bunu sorma gereğini niye duydun?" diye yanıt verdi. Ve genç adam söze başladı.
Birkaç ay önce akşam saat yirmi üç civarında sana telefon açıp senin için yazdığım şiiri okumak istemiştim. Sen bana sırası mı şimdi canım ya, işin gücün yok mu demiştin. Biliyor musun, o an knockout olan bir boksör gibi hissettim kendimi. Özür dileyip telefonu kapatmıştım. Daha sonra da bu şiiri benden hiç istememiştin. Geçenlerde hasta olup yataklara düştüğümde arkadaşlarımla birlikte sen de gelmiş, Meral'in sen şanslısın, sevgilin sana bakar sözüne işim yok da sana mı bakacağım, annem baksın demiştin. Hatırladın mı? Genç kız, biliyorsun ben duygusallığı sevmiyorum. Hem hasta bakıcı gibi göründüğümü de kimse söyleyemez diye yanıtladı. Genç adam güldü. Evet canım, haklısın. Zaten olmak istesen de bu kalbi taşıdığın sürece hasta bakıcı, hemşire falan olamazsın. Ve devam etti. Bana şimdiye kadar kaç kez sabahın erken saatlerinde güzel sözcüklerden oluşan bir mesaj çektin? Hiç. Hatta günün hiçbir saatinde çekmedin. Duygusallığı sevmeyebilirsin. Ama sen seni seven insanları da mutlu etmeyi sevmiyorsun. Halbuki ben senin tam tersine kendimden çok insanları mutlu etmeyi seviyorum. Seni tanıdığımdan beri her sabah, her akşam, her gece, yani seni andığım her saat tatlı bir mesajım vardı senin için, biliyor musun? Seninle ben akla kara gibiyiz. Genç kız anlamıştı. Yani ne istiyorsun benden? Şair olmamı mı? Genç adam tekrar gülümsedi içinden. Dün gece verdiği ayrılık kararının ne kadar doğru olduğunu düşündü. Hayır dedi. Şair olmanı istemiyorum. Olamazsın da. Biz ayrılmalıyız. Ayrılırsak ikimiz için de en hayırlısı olacak. Genç kız şaşırmıştı. Neden ama? Ben seni seviyorum. Senin de beni sevdiğini sanıyordum. Genç adam iç çekerek, hayır canım, sen beni sevdiğini sanıyorsun. Eğer beni sevseydin şimdi başka şeyler konuşuyor olurduk dedi. Genç kızın gözleri yaşarmıştı. Genç adam cebinden çıkarttığı mendili uzattı. Genç kız gözyaşlarını silerek, sen bilirsin, umarım beni bir başkası için bırakmıyorsundur dedi. Genç adam, nasıl böyle bir şey düşünürsün? Senden başka kimse olmadı ve uzun zamanda olacağını sanmıyorum yanıtını verdi.
Genç adam ve genç kız iki sevgili olarak oturdukları masada artık iki yabancıydılar. Birkaç dakika sessizce oturduktan sonra genç kız, kalkalım istersen dedi. Genç adam, ben biraz daha burada kalmak istiyorum. İstersen sen kalkabilirsin diye yanıtladı. Genç kız, tamam o zaman, sana mutluluklar dilerim diyerek elini uzattı. Genç kızın sesi ve eli titriyordu. Genç adam, istersen arkadaş kalabiliriz dedi ve birbirlerine son kez sarıldılar.